Kuklası Çeçen lider Kadirov yine coştu. Çeçenistan Başkanı Ramazan Kadirov, Rusya'nın Suriye'de yürüttüğü operasyonlara destek vermeye hazır olduklarını belirterek Başkomutan Putin'in emrini bekliyoruz dedi.
Общеизвестно, что в рядах такой
Rusya'nın Suriye'de operasyonlara başlamasının ardından Rusya'ya bağlı Çeçenistan Cumhuriyeti'nin başkanı Kadirov'dan da ilginç bir açıklama geldi.
Добиться отстранения Башара Асада от власти.
Kadirov, binlerce Çeçen asker ihtiyaç olursa Suriye'de DAEŞ'e karşı savaşmaya hazır dedi.
В 40 километрах отсюда, менее чем в часе езды, находится.
Kadirov, önemli olan Rusya'nın kesinlikle uluslararası hukuka uygun hareket etmesi. Suriye Devlet Başkanı yardım istedi, biz olumlu yanıt verdik. ABD, Avustralya, Fransa ve diğerleri haydut gibi davranıyorlar. Suriye'de danışmanlara da ihtiyaç olacak. Eğer Rusya Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Vladimir Putin emir verirse hemen yarın Batı'da eşi bulunmayan dünya standartlarında uzmanlarımızı oraya göndermeye hazırız. Deneyimimiz var ve bilgiliyiz dedi.
Добиться отстранения Башара Асада от власти.
Binlerce Çeçen askerin ihtiyaç olursa Suriye'de DAEŞ'e karşı savaşmaya hazır olduğunu kaydeden Kadirov, biz Çeçenler için maalesef henüz bu şeytanlara karşı savaşa katılma imkanı yok. Ancak eğer DAEŞ'e karşı mücadelede piyadelere ihtiyaç olursa biz ilk saflarda olacağız diye ekledi.